Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Mayıs ayı olağan yönetim kurulu toplantısı dönem başkanı Antalya Valisi Ersin Yazıcı başkanlığında gerçekleştirildi. Burdur Valisi Ali Arslantaş, Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Mayıs ayı olağan yönetim kurulu toplantısına katıldı. Isparta Baka Merkez binasında yapılan toplantıya dönem başkanı Antalya Valisi Ersin Yazıcı'nın yanı sıra Burdur Valisi Ali Arslantaş, Isparta Valisi Aydın Barış, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, İl Genel Meclis Başkanları, Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yusuf Keyik, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Baka Genel Sekreteri Volkan Güler ve Baka personeli katıldı. Dönem Başkanı Vali Yazıcı'nın açılış konuşmasıyla başlayan toplantı, Baka Genel Sekreteri Güler ve uzman personelin ajansın çalışmalarına ilişkin yönetim kurulu üyelerine bilgilendirme sunumu, ardından toplantı gündemi görüşülüp karara bağlanmasıyla sona erdi. Baka Yönetim Kurulu Dönem Başkanı Vali Yazıcı toplantıda yaptığı konuşmada Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu olarak Mayıs ayı olan toplantımızı gerçekleştirmek üzere buradayız. Bölgemizin yatırım imkanlarını tanıtarak yatırımcılara yön göstermek misyonunu taşıyan Baka paydaşlarının ve bölgede yatırım yapmayı düşünen yatırımcıların sonuç odaklı programlarımızdan, faaliyetlerimizden ve projelerimizden yararlanması için çalışmalar yürütmeye devam ediyoruz. Baka olarak hem istihdamı arttırmaya yönelik meslek edindirme faaliyetlerini hem de özel sektör yatırımcılarına yönelik verdiğimiz destekleri sürdüreceğiz. Bu doğrultuda genç istihdamını arttırmaya yönelik bir teknik destek programının ilanını görüşeceğiz. Bakanın devam eden projelerinin güncel durumunu istişare edeceğiz ve yararlanıcılarımız tarafından kurulumuza sunulan talepleri değerlendireceğiz. Yönetim kurulu toplantımızın ve alacağımız kararların üç ilimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi. Bu